Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin sevilen ve güzeller güzeli başrol oyuncusu Sinem Ünsal'dan yepyeni bir muhteşem paylaşım getirdim. İşte dizinin sevilen oyuncusunun sabahtan muhteşem bir paylaşımı geldi. Sevilen oyuncumuz asansörde ayna selfie'si yaptı ve muhteşem selfie Instagram sayfasından paylaştı. Ben de sizler için sevilen oyuncumuzdan gelen yepyeni paylaşımı anında sizler için kanalımda yayınlamak istedim. İşte birbirinden yeni görüntüleri set paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yeni paylaşımları sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Oyuncularımızın sabah paylaşımlarından yeni görüntüleri sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Sete giden oyuncularımızın yeni paylaşımlarını, sabahtan gelen muhteşem karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de oyuncularımızın bugünkü setten gelen yeni paylaşımlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. 19. bölüm set çekimleri devam ediyor. Oyuncularımızın bugünkü 19. bölüm çekimlerinden gelen yepyeni paylaşımlarını sizler için anında yayınlamaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımları, kamera arkası görüntüleri anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık. Sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.